Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Düşünün, bir gün Amerika'ya geldiniz. Green Card'la geldiniz ya da sonunda Amerikan vatandaşı oldunuz. Şöyle kendinize uygun da bir iş arıyorsunuz. Biliyorum artık gına geldi. Herkes yok DoorDash yaparsın, yok işte Postmates yaparsın, Uber yaparsın demesinden. Siz gerçekten size uygun bir iş arıyorsunuz. Askerliğinizi de böyle aktif olarak yapmışsınız. Ne bileyim komando olarak falan yapmışsınız mesela. Vücut fit, güçlüsünüz. Kız ya da erkek fark etmez. Güzel bir iş arıyorsunuz kendinize, böyle kendinizi ortaya koyabileceğiniz, böyle gücünüzü ortaya koyabileceğiniz. Ancak maalesef çok para kazanamayacağınız ama bolca saygı göreceğiniz bir iş arıyorsunuz böyle. İnsanlara da yardım edeyim diye düşünüyorsunuz. İşte o zaman yapacağınız iş, hani size hep bahsediyorum ya, bir düğün alayından önde polisin gittiği halay başı olarak arkasından itfaiye ve ambulansın geldiği, işte itfaiyecilik tam size göre o zaman. Evet, maalesef çok büyük paralar kazanamıyorsunuz. Mutlaka ki benefitleri var. Yani yanında gelen ekstralar var. Burada önemli olan işte sigortası, şusu busu, ailenizde kapsayan. Her işte kamu işinde olduğu gibi. Ancak öyle büyük paraları kazanabileceğiniz bir iş değil itfaiyecilik. Tam tersine devamlı diken üstünde olduğunuz, öğlen yemeğine bile itfaiye aracıyla gitmek zorunda kaldığınız acayip bir iş. Peki insanlar bunu niye tercih ediyor? Çünkü arkadaşlar, Amerika'da itfaiyeciler gerçek hayattaki kahramanlar. Filmlerde gördüğünüz kahramanları evet Amerikalılar seviyor ama saygı başka bir şey. Ancak itfaiyeciler hem seviliyor hem saygı duyuluyor arkadaşlar. Bakın, polisi sevmeyen vardır, seven vardır, askeri seven vardır, sevmeyen vardır. Ama açıkçası ben hiçbir grubun, yani hiçbir komünitenin, hiçbir grubun, ister Afro-Amerikan olsun, ister Asyalı olsun, ister beyaz olsun, Latino olsun fark etmez. Hiçbir grubun ben daha itfaiyecileri sevmediğini görmedim. O adamlar bir acayip bir şey sembolü yani. Saygı ve sevgi sembolü. Onlar gerçek hayattaki kahramanlar burada. O yüzden de gençler tercih ediyor. Çünkü yolda yürürken bu adamlar yolda yürürken kafalar öyle ya da böyle dönüyor bu adamlara. Ya bizim orada devamlı söylüyorum ya, ben her gün hemen hemen gidiyorum. Costco var. Öğlen yemeğimi çoğunlukla orada yiyorum. Yani bu Costco'ya hemen hemen her gün hemen hemen yine aynı saatlerde itfaiye alışverişe geliyor. Onların çünkü mutfakları içerisinde kendi mutfak alışverişlerini yapıyor her itfaiye istasyonu. Her gün bu adamlar hemen hemen alışverişe geliyor. İki günde bir alışverişe geliyor. Ve alışverişe mutlaka itfaiye aracıyla geliyorlar. Mecburlar. Çünkü ne zaman çağrının geleceği belli değil. Öğlen yemeklerine bile adamlar itfaiye aracıyla geliyor eğer nöbettelerse. Eğer yemek istasyonunda pişmediyse. Dolayısıyla her gün itfaiye aracıyla geliyorlar. Bırakın itfaiye aracını. Bu arada ambulanslar da çoğunlukla eğer özel bir şirkete ait değilse itfaiyeye bağlı zaten. İtfaiyenin ambulansları. Bu adamlar geldiği zaman arkadaşlar orada bütün sesler kesiliyor. Herkes bunlara bakıyor.
Böyle yol boyunca izliyorlar bu adamlar ne yapıyor diye. O suratlardaki ifadeleri görmeniz lazım. İnanılmaz saygı duyulan bir iş yani. İnanılmaz. Ama gelirine geldiği zaman işte devlet memuru kadar bir para kazanıyorlar. Yani eğitimleri çok iyi. Şu an Amerika'daki en büyük itfaiye teşkilatı iki tane var yanlış hatırlamıyorsam çok büyük olarak. Biri New York, biri de işte Los Angeles burası. L A F D diye geçiyor. Los Angeles Fire Department. Burada bu adamların gördüğü saygıyı ben inanmıyorum ki başka bir meslek görsün yani. Herkes de tabii ki şey yapmıyor. Yani sadece saygılı olacak iş değil. Çünkü para doğru dürüst kazanamadıkları için, yani çok büyük paralar kazanmadıkları için. Dolayısıyla ilgi bir noktaya kadar. Para şey anlamında, katılım anlamında. Bir de arkadaşlar katılmak çok zor. Çok zor. Öyle yorucu, öyle yıkıcı, öyle kırıcı eğitimlerden geçiyor ki bu adamlar. Yani bir herhalde e, SEAL eğitimlerine yakın eğitimler görüyor bu adamlar yani. O kadar vücutları kırıcı eğitimler. Yani bu özel kuvvetlerin yaptığı eğitimlere yakın eğitimler görüyorlar. O kadar kırıcı eğitimler görüyorlar. Psikolojik şeylerden geçiyorlar, denetlemelerden geçiyorlar. Dolayısıyla da öyle katılmak kolay değil. Ancak dediğim gibi katıldığınız zaman da yanında hediye olarak bu saygı meselesi geliyor ki Amerika'da gerçekten önemli bu iş. Ya biz bir kere hep anlatıyorum, yan komşumuz ilgili sıkıntı olmuştu, itfaiye çağırmıştık evden çıkartılabilmesi için. Yaşlı bir amca. Yani adamlar siteye girdi, bütün kafalar onlara dönüyor yani. Anlatabiliyor muyum istediğimi? Çünkü fitler fit olmak zorundalar. Yani özel seçilmiş gibiler hepsi ki özel seçiliyorlar <laughs> gerçekten. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi mesela burada her bu saygı meselesini anlatayım size. Sadece böyle hani seksist bir şekilde değil. Sadece kadınların baktığı böyle bir ilgi odağı değil bunlar. Halkın her kesiminin baktığı şeyler bunlar. Şöyle söyleyeyim, onlar da bunu nasıl değerlendiriyor? Şöyle, her sene Noel zamanı, bu Christmas zamanı boot donation diye bir şey var. Nedir? İşte her istasyon e, diğer istasyonlarla en çok bağışı kim toplayacak yarışına giriyor. Bu bağışlar genelde işte çocuk hastanesi için oluyor. O bölgedeki yardıma ihtiyacı olan bir shelter için oluyor. Yani bakım evi için oluyor. Hayvan bakım evi olabilir, insan bakım evi olabilir. Onlar için oluyor. Ve bu arkadaşlar özel büyük alışveriş merkezlerinde ellerine bir tane şey alıyorlar. İtfaiyeci botu. Kullandıkları o yangın geçirmez, su geçirmez botlardan alıyorlar. Ve e, alışveriş merkezinde dolaşıyorlar. Genelde işlerinden böyle yakışıklılarını, en güzellerini, kızlardan en güzellerini falan seçiyorlar. Salıyorlar böyle şeye, alışveriş merkezlerine. Ellerindeki o but, butlarla şey topluyorlar. Bağış topluyorlar. Sonra da en fazla bağışı kim topladı diye istasyonlar kendi aralarında işte sonuçları açıklıyorlar. İşte kim birinci oldu. Bunlar çok önemli onlar için. Hani bu saygı öyle değerlendiriyorlar. Yine aynı şekilde yılbaşına gelmeden Noel zamanı yine bağış toplamak için itfaiyeler kendi aralarında yeni yıl takvimi çekimleri falan yapıyorlar. Görmeniz lazım. Yani dersin ki arkadaş bunlar itfaiyeci mi, manken mi, fotomodel mi? O derece. Yani eğer kafanızda geldiğim zaman ne yaparım, ne ederim falan diye düşünüyorsanız itfaiye olabilir. Bir de şöyle bir şey var. Mesela bazı bölgelerde e, polis şeylerinde, istasyonlarında, polis karakollarında ilerlemek için böyle belli bir gruba ait olmanız gerekebiliyor. Mesela şeyi bilir herkes, e, Boston bölgesinde yani e, Massachusetts'te ya da ne bileyim New York'ta burada genelde polisler şeydir, İrlandalıdır, Irish'tir. Dolayısıyla ilerleyenler de yani işte dedektif olabilecek kapasiteye gelenler de ne hikmetse böyle işte Irish'tir falan filan. Bu filmlere falan da konu, konu olur hatta böyle. Ama itfaiyede ben öyle bir şey görmedim arkadaşlar. Genelde yani her kesimden insan olabiliyor. Çünkü zor, çok zor bir iş zaten. Herkesin yapabileceği bir iş değil. Varsa kafanızda ben ne yaparım ne ederim diye bunu da bir kenara yazın. Ben askerliğimi komando olarak yaptım. Hala fitim ya da işte vücut çalışıyorum. Güzel bir fitness antrenörüyüm, şöyleyim böyleyim falan diyorsanız itfaiyeciliği bence düşünün derim. Çünkü dediğim gibi eğer bir de aileniz varsa benefitleri yani yanında gelen bu işte sigortasıdır, emekliliğidir. Bakın arkadaşlar burada çok önemli şeyler. E, sigorta, sağlık sigortasından bahsediyorum. Emeklilik, diş sigortası, ay yani göz sigortası. Bunlar varsa bir iş yerinde o iş yeri böyle bulunmaz Hint kumaşı olarak değerlendiriliyor. Tamam mı? Bu işte de öyle şeyler var. Artılar var. Değerlendirin derim. Uzun zamandır arabada video çekmiyordum. Kaç zamandır aklımda bu mevzu. İtfaiye mevzusu. Çekeyim istedim. Daha da ayrıntılandırmamı isterseniz yorumlarda belirtin. Sadece abone olmanız da yetmiyor. O ile şeyleri açarsanız, bildirimleri açarsanız bu tarz videolar böyle aniden geldiği zaman en azından bilginiz olur. Ama haftada biliyorsunuz iki tane video koymaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Özellikle son iki videoda hem bir şey yaptık, atılım yaptık. Özellikle abone olanlar sayısı açısından. Hem de çok güzel yorumlar geldi. Hatta bir arkadaş şey demiş, bu videolara iki yüz bin abone olmalıydı. <laughs> Neden iki bin abone var diye. Vallahi ben üç tane aboneyle başladım. iki bin abone benim için şu an rüya gibi bir şey. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, ama hala tabii bu zaten YouTube'un anladığım kadarıyla bir standardı. Seyredenlerden e, yüz elli bin kere seyredilmiş. Geçen gün baktım işte videoların toplamı yüz elli bin küsür. Bunun sadece işte on üç bini, on dört bini falan şey abone izlemesi. Geri kalanlar düşünün yüz kırk bine yakını, yüz otuz küsür bini abone olmayanlar. Canınız sağ olsun ama bu videodan sonra en azından abone olursanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Bu konulara ilgi duyan arkadaşlarınız varsa onlarla da paylaşırsanız yine çok sevinirim. Görüşmek üzere. Sağlık diliyorum hepinize.